Merhabalar herkese. Bugün finansal özgürlük yolculuğumuzun 3. günündeyiz. Portföydeki güncellemeleri sizinle paylaşıyor olacağım. Öncelikle önceki videolara gelen yorumlar ve destek için hepinize çok teşekkür ederim. Sizlerden gelen geri dönüşler beni gerçekten çok motive ediyor. Burada hepiniz bu işe benimle beraber başlayanlar, başlayacak olanlar kendi fikirlerini, görüşlerini, ayrıca kendi portföylerini de burada her videonun altında paylaşarak kendi ilerlemelerini de takip edebilirler. Hatta bazı bölümlerde sizlerin ilerleyen portföyünü de yine sizlerle beraber paylaşıyor olabiliriz. Yorumlara, takibe devam diyorum. Gelelim bugüne 25 Ocak 2025. Toplam portföy büyüklüğümüz 755,64 dolar. Hiçbir alım satım yapmadık. Ama düne göre yaklaşık 10 dolar eksideyiz. Çok uzun soluklu bir yolculuktan bahsettiğimiz için ufak tefek 10 dolar, 20 dolar, 100 dolar hatta iniş çıkışlar bizim için çok önemli değil. Hatta büyük inişleri biz bir alım fırsatı olarak değerlendiriyor olacağız. O yüzden mevcut portföyümüz bu şekilde. %0.25'teyiz tamamlanma yüzdesi olarak. Hedefimiz 298.500 sayısı. Hala büyük bir sayı olarak önümüzde görünüyor. Ama gözümüzü korkutmasına izin vermeyeceğiz. Dediğim gibi küçük adımlarla ilerliyor olacağız. Zamanla bileşik getirinin desteğini de arkamıza alarak çok iyi yerlere portföyümüzü taşıyacağımızı düşünüyorum sizlerle birlikte. Siz de lütfen eğer başlamadıysanız bir yerden başlayın. Burada anlattıklarım tamamen benim portföyüm yatırım tavsiyesi değil. Lütfen siz de bir yerden o ilk adımı atın. Gelelim grafiklerimize. Yeni olarak önceki videolardan farklı olarak sektörel dağılım grafiği de ekledik buraya. Bunu ekleme nedenimiz hangi sektörlere ağırlık vermişiz ya da yanlış yaptığımız bir şey var mı onu görebilmek ki bu grafik bize gösteriyor zaten. Portföyümüzü ağırlıklı otomotiv sektörüne ayırmışız. Yaklaşık %57'lik bir kısmı. Gıda %10'da kalmış. Coinler, kriptolar %12'de. Altın, güvenli limanımız %13'te kalmış. Bankacılık %1. Gayrimenkul inşaat %2. Bu grafikte de bir dengeyi yakalamayı hedefliyorum. Sonraki yatırımlarda sektörlerdeki olumlu ya da olumsuz gelişmelerden çok büyük etki görmemek için buradaki dağılımı biraz da eşit seviyeye getirmeye çalışacağım. Soldaki grafikte gördüğünüz Tesla 406 dolar yaklaşık %54'e karşılık gelirken sağ grafikte %57 görüyoruz. Bu %3'lük kısım Ford Otosan'dan gelmiş. Dediğim gibi çeşitlendirmeye özen gösteriyor olacağım sonraki yatırımlarda. Gelelim son grafiğimize. Portföyümüzün büyüklüğü 23 Ocak'ta 578 dolarla başladık. 24 Ocak'ta eklemeler yaptık. Altın fonu aldık. Coin yatırım yaptık. 765,79 dolara çıkarttık portföyümüzü. 25 Ocak'ta herhangi bir ekleme yapmadık. Yaklaşık 10 dolarlık bir düşüşle 755,64 dolar şu anki büyüklüğümüz. İlerleyen videolarda hisse bazlı da bu tarz grafikler oluşturuyor olacağım. Hissenin birim fiyatı bizi aldığımızdan bugüne kadar geçen sürede ne kadar artmış, ne kadar azalmış, yüzde kaçlık bir getiri getirmiş bizlere. Onu da daha detaylandırıyor olacağım ama zaten şu an 3 günlük bir süreci konuştuğumuz için ufak tefek dalgalanmalar bize bir fikir vermeyecektir. Yaklaşık 1 ay, 2 ay, 3 aylık grafikler bize daha doğru bir yol haritası çizecektir. Bazı arkadaşlar bu Excel dosyasını istemiş. Şu an tam tamamlanmadı ama yine de bir yerden başlamak, bu dosyayı geliştirmek isterseniz yine de videonun altına bu Excel dosyasının linkini koyuyor olacağım. Burada her hisse senedi için yapmaya çalıştığım taslaklar da var. Bunlar zaten her video sonunda geliştirdikçe size güncel halini paylaşıyor olacağım ama bir faydası olacağını düşünüyorsanız bunu da yine paylaşıyor olacağım. Sona geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sizlerden gelen yorumları okumak, cevaplamak gerçekten çok keyifli. Lütfen kendi hedefleriniz ve stratejilerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda sizin paylaşımlarınızdan ilham alarak alım da yapabiliriz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.